Evet, misafirimi şu güzel makinede yakalamışken belki şansımıza şey düşer. Grand ya da majör düşer.
İnşallah, inşallah.
Mersin'den Şenol Görücü arkadaşıma da selam göndereyim. WhatsApp'tan yazmış, selam istiyor. Kardeşim bol bol selamlar ama karşılığında şansını istiyoruz. Biraz bize şans gönder de. Yani şu majörü alalım.
Hadi be, öf ya, öf öf Bülent, Bülent ya.
Yapma ya, of ya, ekrana bak ya.
Öf.
Daha büyüğü gelecek şimdi. <laughs> Bu ekran titremesi yayından değil. Birkaç defa koluma yumruk yedim de o yüzden böyle oldu.
Bak ya.
<laughs> Biraz önceki büyüktü. Buna bak ya değil. Biraz önceki çok fenaydı.
Ya diyor pışık, ben sana minör verir miyim?
Minörü majörü istiyoruz biz.
Minör bile vermem diyor.
Ha.
Ama şimdi gelecek bak.
Ak-, aklında bir rakam olsun Suzan. Yani o, o rakamla yani.
E şimdi majör, grande istiyoruz canım Allah Allah.
Tamam, grand istiyoruz da ona sonuna kadar oynama zaten. Hazır kaybını kurtardın.
Bak dört opsiyonda vermiyor, görüyor musun? Bunlar hep numara.
Numara değil mi bunlar?
Ya tabii.
Ha, hadi verdi. Hadi biraz verdi.
Bu ne be?
Hadi ya, güzel bir ekran at şöyle.
Ya ya ya.
İyi, çanları gösterdi o zaman, verebilir.
Çanları gösterince veriyor mu?
Yani beş tane atar en azından yani. Bazen hiç göstermiyor.
Allah Allah. dört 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 dört.
Ben gidiyorum.
Evet, bence de yüz kırkın altına düşürme. Verdi verdi yani.
Görüyor musun? Al beş lira.
Oh.
Gördün mü?
Benden de buraya kadar. <laughs> Sen de yeter artık.
Yeter ya.